Arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 22.000 kupa olmama çok az kaldı. Ayrıca Surge oynamayı da geliştirdim biraz. Gelin öyleyse şu kupayı Surge ile kapalım.
Yo abi abi.
Efendim Surge.
Ya yenemezsek o zaman ne olacak?
Merak etme Surge. Ben sana ne kadar güzel oynayacağım. Güven bana.
Abi ben pek güvenmiyorum da.
Oğlum güven.
Güvenmiyorum abi ama neyse bakalım girem hadi.
İyi tamam girem. Sadece biraz boş bir şeyler dediler arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oo, Surge bir tane daha var.
Abi bence pusu kuralım.
Tamam Surge, sakin ol ya.
Vay, Rosa hemen aksesuar basmış. Abi pusu kuram ya. Şu Surge'ü de öldürem. Benim ikizim.
Ya öldürmeyen oğlum ikizin.
Abi vur gitsin.
Ne yaptın oğlum ya? Hiç ikizin öldürülür mü? Manyak mısın oğlum sen?
Abi ne yapayım ya?
İyi tamam da çalılarda pek dolaşmamalıyız ama. Düşman çıkabilir.
Dışarıda düşman çıkması daha kolay. Abi benim dediğimi hiç yapmıyorsun ya.
Tamam Surge, tamam sinirlenme. Of.
Oflama puflama, sinirleniyorum bak.
Tamam Surge. Bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Abi korkuyorum.
Sütlü kardeş olmuyor ki böyle ya.
Abi ben sana demiştim yenemeyeceğiz ya. Ne yaptın ya?
Onu tam yenememiş olabiliriz ama yeniden şansımızı deneyebiliriz.
Abi hayır ya. Yenemiyoruz işte.
Yes Surge. Abi bak yine öfleme püfleme.
Abi bir de elmasım olmasa benim şu kostümümü alabilir misin? Çok güzel ya.
Tam biraz daha elmas biriktirelim de seni bugün kaçıncı sezon? 23. sezon. 24. sezonda senin kostümünü alacağıma söz veriyorum söz.
Tamamdır abi. Öyleyse gelelim şu maça.
Tamam Surge. Dur lan bir dakika. What? Nasıl oluyor? Ben bastığımda 3'tü. Şimdi 2. Aha. Yeniden 3 oldu.
Uy. Direkt yenildik ya.
Abi ya. Ben yapamıyoruz dedim işte. Bir savaş topuna gir ya.
Tamam giriyorum hadi savaş topuna.
Abi benle oynama.
Surge yani senle oynamak zorundayım. Hiç kusura bakma kardeşim.
Öf abi tamam ya.
Mat tarafı bir kupa kazanacağız ya. Sen de hemen üflemeye püflemeye başladın.
Vay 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 abi ya. Bir de benim lafımı çalıyorsun ya.
Tamam. Bizim takım çok iyi yenmeye başladı.
Abi tabii yeneceğiz. Biz pro takımıyız ya. Pro takımı.
Evet topu aldık. Mortis atmayacağım sana. Hiç kusura bakma kardeşim. Yap, direkt gol yapıştıracağım.
Abi artık olduk mu? Beni bir sal lütfen ya.
Olduk mu bakayım. Son bir kupa kaldı Surge.
Hayır sen de bitmedim be yeter.
Tamam Surge sinirlen. Anne.
Efendim.
Ben yayındayım. Arkadaşlar küçük bir kaza oldu. Bunu da affedersiniz.
Ay amına koyayım ya.
Neyse arkadaşlar boş verin, boş verin, boş verin. Bunları boş verin. Sıkıcı buluyorsunuz da videoyu sarın. Ben ne yapayım? Aile evinde yaşıyorsam.
Aynen ya. Hemen şu saklı söylüyor.
Aynen Surge. Hadi bakalım. Hop hop hop. Hopi hopscotch. Geldi aklıma hop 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 deyince. Hop bam.
Uyuş. Uuu.
Klavye sesi ASMR. Şaka şaka ağzımla yapıyorum. Ben mobilden oynuyorum. Güzel kestik. Kurbanımızı güzel kes. Dırırırırın dın dın dın. Rosa intikamı iyi aldı. Ben de onların intikamı alacağım. Rosa Max'in intikamını iyi aldı. Cız cız cız. Random atanlar var öyle. Gülmelere. Hayır hayır hayır. Atmayın o göre. Atmayın. Surge kızacak. Sonra da Surge kızıyor bana ama. Puf, uy. Havada kazandık.
Hadi abi ne olur bitsin. Kurbanım olayım bitsin.
Surge sinirlenme. Tamam. Dur bir dakika. Evet Surge bitiyor ama sende bir görevim varmış benim.
Öf, öf. Bir de başımıza görev mi çıktı abi?
Evet Surge, başımıza maalesef görev çıktı. Sen de 5 savaş kazanırsak bir sürü jeton alacağız. Jeton. İyi hadi istediğin olsun oynayalım. Tamam tamam.
Şu an kupa yolu 4 olduk. 20.000'in altında 4 yazıyor. 21.000. Pardon 22.000 olduk.
Ups. 21 olmuştuk. Ben orada şaşırmışım biraz. Galiba ben konuşmamam lazım. Konuşurken oyun performansımı kaybediyorum. Hop. Evet, şimdi konuşabilirim. Evet. Görevimiz bitti. Kurtuldum. Allah senden razı olsun. Ne demek Surge? Tabii. Tamam abi. Kurtuldum mu? Ne olur bana kurtulduğumu söyle. Abi kurbanım olayım, kurtulduğumu söyle. Ne olur. Ne olur kurtulduğumu söyle abi. Yetti. Vallahi billahi yetti abi. Yeter. Kurtulmak istiyorum. Kurtulma, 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 kurtulma. Tamam Surge, kurtulun. Oh be. Biz de 22.000 olduk arkadaşlar. Görüşürüz.